İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün de torunumun ehliyet aldı. <laughs> Ehliyetini aldığın için kutluyorlar. Elam ehliyetini aldı. Allah güle güle binmeyi nasip etsin. Bu da pastası. Bu da tulumba tatlı anneannesi yapmış. Bunu da Elam kendi yapmış. Ehliyetini aldığı için ehliyetini kutlayacaklar. Arkadaşlar, kızım pastalar hep böldü. Şimdi yiyecekler. Elam'ın ehliyetini kutluyorlar. Niye bu bulanık çekiyor bilmiyorum. Dedesi gözün aydın. Torunun ehliyeti almış.
He, kızıma başarılar. Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Güle güle kullansın.
Amin inşallah inşallah kızım ehliyetini almış. Hayırlı uğurlu olsun. Allah yollarını açık etsin.